Meksikalı yemek çok çok lezzetli, dünyada çok ünlü. Ve mesela bu aguachile. Aguachile Kuzey Meksika'dan geliyor ve çok çok lezzetli. Mesela Kuzey Meksika bir yer var, Sinaloa. Ve Sinaloa'da bu yemek çok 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 çok.
Ne var içinde?
Okey, ne var?
İçinde Normalde karides var,
Karides,
Evet.
avokado,
avokado, aha, salatalık.
Avokado var. Salatalık, kırmızı soğan,
Evet.
kırmızı soğan
turplar ve şu tortillalar var.
Hı hı.
Tortillayı bir açıklayalım. Şimdi erişte gibi duruyor çünkü.
Evet. Bildiğiniz gibi tortilla %100 Meksikalı.
Mısır tortilla.
Evet, mısır tortilla, evet.
ve bu özel bir aguachile, bunun adı siyah aguachile.
Bir kaşık çatal verir, çatal.
Bu siyah aguachile içinde şeyde renk nasıl veriyoruz? Bu tortilladan biz kül ediyoruz. Yakıyoruz, yakıyoruz, yakıyoruz. Ondan sonra içinde atıyoruz ki bu renk simsiyah oluyor. Limonla beraber, evet.
Ve biraz da lime var değil mi? Biraz lime.
Meksikalı mutfak ve Türk mutfak benziyor. Hem de çok benzer. Çünkü ikisi de çok lezzetli şeyler var. Ve evet, acaba evet.
Acı var, baharat var, yani aynı.
O zaman o yüzden çok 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 benzer.
Biraz Akdenizlik burada da var, bizde de var.
Evet. Hı. İkisi de çok lezzetli.
İki mutfaklar çok geniş ilk başta. Çok eski mutfaklar ve şey de var, çok geleneksel ve teknikler çok fazla var ikimizde. Yani burada hem Otoman mutfak, ondan sonra şey de karışık dönemler oluyor. Başka bir taraflar etkisi oluyor. Bizde de aynı bir şekilde. Bizde şey de geldi, Avrupa'dan geldi, bizim yerli mutfak var. Ondan sonra Araplardan bir şey, şey de bizde karıştık bizim mutfağımızda. O zaman mutfaklar çok zengin ikisi de.
Zengin bir mutfakçı.
Bu akşam bunu bakacaksınız. Yani bizim temel tacos tabii ki. Ama taco bizim için bir konsept burada şeyde köfte gibi bir sürü köfteler var, bize bir sürü takolar var ama ana yemek farklı. Bu mesela dediği gibi kuzey tarafında geliyor bizim ülkemizden.
Çok güzel özetledi.
Orada su ürünleri çok fazla tükeniyor, et tükeniyor. Ondan sonra şeyde yiyeceksiniz. Bir tane orta kısmında ülkemizden bir mısır ekmek üzerinde cuitlacoche, siyah mantar.
Hı hı.
O mantar şey de geliyor, Azteklerden geliyor. Mısır üstünde şey de büyütüyoruz. Ondan sonra herkes atıyor, biz Meksika'da yiyoruz.
Bir siyah mantar alabilir miyim?
<laughs> Çok lezzetli.
Var mı burada sosu?
Siyah mantar özel olarak Meksika'dan getirdi.
Az bir şey versene. Siyah mantar gördün mü?
Simsiyah bir mantar. Ve mantar Şeydi, mantar şeklinde sizin bildiğiniz gibi olmuyor.
Açıkçası her şeyi seviyorum ama mesela en sevdiğim mantı.
Mantı.
Özellikle Kayseri mantı.
Evet.
Benim için en lezzetli. Evet. Ama her şeyi beğendim. Her şeyi seviyorum.
Ben de katılıyorum. Mantı çok güzel. Bize tam göre bize. <laughs>
Abi Anadolu insanı, Meksika'nın Anadolu'sundan vardı bizim gibi yani. Aslında bu bütün dünyada var bu ama artık dünya bu işi çözüyor. İşte havuzlarla, denizlerin içindeki havuzlarla, göletlerle. Yoksa çünkü dünyanın nüfusu bundan önce 40-50 sene önce gitsen yarı yarıyadır herhalde. Yani şimdi olduk 8 milyar. Deniz aynı deniz. Üretilmiyor. Yani bazı etkenler de var. Türkiye'nin dört bir tarafı 3 denizimiz bir de içeride denizimiz vardı. 4 ama ben sayımların mesela 36 milyon olduğunu biliyorum. Şimdi geldik 90 milyonlara. Deniz aynı deniz. Zaten bir de kötü avlanıyoruz. Teknolojik avlanıyoruz. Eskiden bu teknoloji yokmuş. Balık bol geliyordu. Şimdi aynı miktarda domates çıksa, salatalık çıksa o zamanlardan aynı miktarda bugün bulabilir miyiz? Bunun gibi. Onun için çiftlikler vesairelerin olması tabii ki orada balıkçılara biraz iyi söz söyledik ama denizin dibini 500 metre dibini görüyor. Nerede balık var yakalıyor. Yuvalar bozuluyor. Yani balık da gelmiyor eskisi kadar bol. O dengeler var. Yani dengelerin bozulması da var tabii.